Kur'an'ı ve hadisleri anlamak için mutlaka Arapça ve tecvid ilminin bilinmesi gerektiği iddiasına cevap. Hazreti Mehdi aleyhisselam internet ilmini kullanacaktır. Günümüzde dünyanın pek çok ülkesinde Kur'an'ı ve hadisleri kendi ana dillerinde kusursuz bir Arapça ile okuyan yüz milyonlarca Arap vardır. Ancak bu Kur'an'ı bilmek ve yaşamak için yeterli değildir. Kur'an'ı bilmek ve yaşamak samimiyetle olur. Önemli olan Kur'an ve hadisleri Arapça olarak ezbere bilmek değil, anlayıp samimiyetle yaşamaktır. Allah Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, sadece samimi kullarının kurtuluşa ereceğini ve cennete gireceğini bildirmiştir. Saffat suresi kırk, Saffat suresi yetmiş dört. Bu ülkelerde yüz binlerce komünist, dinsiz, mason ya da darwinist insan vardır. Çok mükemmel Arapça bilen bu insanlar isteseler Kur'an'ı tecvid ile mükemmel şekilde okuyabilirler. Bu onların dindar ve takva olduklarının alameti değildir. Irak'ta, Mısır'da, Libya'da, Suriye'de, Cezayir'de, Fas'ta, Tunus'ta geçmişte Müslümanlara baskı uygulayan çok sayıda Müslümanın hapishanelerde ağır koşullarda tutulmasına sebep olanlar da çok iyi Arapça bilmektedir. Kur'an'ın Fatiha suresini çok iyi okuyan masonlar, komünistler, faşistler de vardır. Dolayısıyla Arapça bilen iyi Müslümandır, Arapça bilmeyen de iyi Müslüman değildir şeklinde bir mantık yanlıştır. Dünyadaki Darwinistler, materyalistler, ateistler, komünistler bir kişinin Arapça ya da tecvid ilmini bilmesinden değil, samimi dindar olmasından etkilenirler. Bilim ve felsefeyle Darwinizmi yerle bir etmesinden dehşete kapılmaktadırlar. Nitekim Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da en önemli ve en etkili özelliği derin imanı olacaktır. Yoksa Hazreti Mehdi Aleyhisselam da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi ümmi olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın birçok konuda detaylı araştırma yapmak, yabancı dilleri öğrenmek ya da dil köklerini incelemek için vakti olmayacak, ancak bu durum onun hizmetinin mükemmelliğini etkilemeyecektir. Bediüzzaman Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın vakit ve hal açısından müsait olmayacağını, bu sebeple hazır eserlerden faydalanacağını belirtmiştir. Ehli imanı delaletten muhafaza etmek, iman edenlerin doğru yoldan sapmalarını engellemek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ile, araştırma ve doğruyu ortaya çıkarma ile olan meşguliyeti iktiza ettiğinden, çok zaman gerektirdiğinden Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Çünkü Hilafet-i Muhammediye cihetindeki saltanatı, yani Peygamberimizin Müslümanlara emaneti olan hak din İslam'ı yaymak için gösterdiği muhteşem gayreti onunla iştigale, meşgul olmaya vakit bırakmıyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife bir cihette görecek. O zat o taifenin uzun tetkikatlarıyla, o topluluğun uzun araştırmaları ve incelemeleriyle yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak, onunla o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Emirdağ Lahikası sayfa iki yüz altmış altı.
Şeyh Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın birçok işte kendisine yardımcı olacak olan vezirlerinden yani talebelerinden bahsetmiştir. Bil ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman bütün Müslüman havası ve avamı sevinecekler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ilahi olan yani manen desteklenen adamları talebeleri olacaktır. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın davetini ayakta tutacaklar ve ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardım edip kendisini zafere kavuşturacaklardır. Ülkeye ait bütün ağır yükleri bunlar yüklenecekler. Allah'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a verdiği görevden ötürü ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a destek olacaklardır. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın güvendiği kimseleri yani vezirleri ise emin olanların en güvenceli olanlarıdır. Allah bir grup kimseyi ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a vezir tayin etmiştir. Özellikle bu vezirler her konuda gerçek manada arif, bilgi sahibi kişiler olacaklardır. Yine bu vezirlerin belirgin bir özelliği de kendilerinin hiçbir zaman savaş meydanlarında inkar edenlere ve dinsiz akımlara karşı yürütülen ilmi mücadelede hezimete uğramamalarıdır. Fütuhatül El-Mekkiye üç yüz altmış altı, cilt üç, sayfa üç yüz yirmi yedi üç yüz yirmi sekiz. Ayrıca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli özelliklerinden biri Allah'tan gelen hikmet ve ilimlerle kuşatılmış olmasıdır. Hadislerde bu durum şöyle belirtilir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bir gecede ıslah eder. Yani tevbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. Sünen-i İbn Mace, Kitabül Fiten tercümesi ve Şerhi, cilt on, sayfa üç yüz kırk sekiz. Ey Ehli Beyt! Mehdi Aleyhisselam bizdendir. Aziz ve celil olan Allah onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bir gecede ıslah ve irşad edecek, doğru yolu gösterecek. İmam Şarani, sayfa dört yüz otuz yedi, Ölüm, Kıyamet, Ahiret ve Ahir Zaman Alametleri. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah'ın lütfuyla muazzam bir ilme sahip olacaktır. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın diğer insanlarda olmayan vehbi ilimlere ve ledün ilmine sahip olacağı haber verilmiştir. Muhiddin Arabi Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu özelliğini şöyle anlatır. Basiret sahibi olması, kutsal kitabı anlaması, ayetlerin manasını bilmesi, tayin edeceği kimselerin hal ve hareketlerini bilmesi, öfkelendiğinde bile merhamet ve adaletten ayrılmaması, varlıkların sınıflarını bilmesi, işlerin girift taraflarını bilmesi. Çünkü bunlardan haberi olan bir lider vereceği hükümlerde yanılmaz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyas ilmini onunla hükmetmek için değil, ondan kaçınmak için bilir. Çünkü verdiği hüküm doğru bir ilham neticesi olacak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Kuran üzerine hükmedecek.
Bu sebepledir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu vasfederken benim izimi takip edecek, hataya düşmeyecek demiştir. Bundan anlıyoruz ki Hazreti Mehdi aleyhisselam yeni bir din getiren değil, hak din olan Kur'an'a uyandır. İnsanların ihtiyacını iyi anlaması. Çünkü onların her türlü işlerini görmek için Allah onu diğer insanlar üzerine seçmiştir. Liderlerin davranış ve faaliyetleri kendilerinden ziyade halkın menfaatine olmalıdır. Halkın yararına aykırı şeylerle uğraşıp onların işlerini görmeyen bir lider azledilmelidir. Çünkü onunla diğer insanlar arasında fark kalmamıştır. Bilhassa kendi zamanında ihtiyaç hissedilen gaybi ilimlere vukufu bulunması. Çünkü ancak o sayede yeni yeni zuhur edilecek meseleleri halledebilir. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa yüz seksen dokuz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın asıl özelliği müthiş akıllı, derin imanı ve vicdanlı olmasıdır. Zaten bir müçtehit ve müceddit için asıl önemli ve ihtiyaç olan da derin imanı ve güçlü vicdanıdır. Ayrıca Allah ahir zamanda bilgisayar ve internet teknolojisini Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hizmetine verecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ezber ve kendi hafızası yerine internetin ve bilgisayarın hafızasını kullanacak, o yüzden de muazzam bir bilgiye ulaşacaktır. Nitekim dünyada hiç kimse internetteki gibi yüksek bir bilgiye sahip değildir. Hiç kimsenin hafızasında bu kadar bilgiyi tutması ancak binlerce insanın sahip olacağı internetteki bilginin hepsini kendinde toplaması mümkün değildir. Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam internet yoluyla her türlü bilgiye ulaşacak ve o devrin tüm bilgi arşivlerini kullanacaktır. İstediği anda dünyanın tüm bilgileri özet bilgiler halinde ona gelecektir. Normalde bir alim sadece kendi bilgisini kullanırken Hazreti Mehdi Aleyhisselam internet yoluyla çok geniş bir danışma kurulu ve bilgi arşivi kullanacaktır. Dönemin tüm alimlerinin bilgilerinden ve dalında uzman olan herkesten istifade ederek en doğru ve en mükemmel bilgilere ulaşacaktır. İnternetteki bilgi zenginliği vesilesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Kur'an, hadis ve bilgi ezberi olmasına ihtiyaç da olmayacaktır. Eski dönemlerde o zamanın şartları Arapça bilmeyi gerekli kıldığından Kur'an'ı Arapça olarak ezbere bilmek önemliydi. Ancak günümüzde Kur'an'ın her dilde mealleri internette mevcuttur. Dolayısıyla internet bu gerekliliği ortadan kaldırmaktadır. Çünkü internette her türlü bilgiye kolayca ulaşılmaktadır. Tecvid ve Kur'an'ın tercümesi için gereken ilimler de uzman olabilmek için kelimelerin bütün Arapça köklerinin tam anlamıyla bilinmesi, bunların diğer dillerde nasıl kullanıldığının anlaşılması gerekir. Bunun için Farsça, İbranice gibi çeşitli dillerin de bilinmesi gerekir. Oysa hiç kimsenin bütün sözlüklerin içeriklerini ezberden bilemeyeceği açıktır.
Bunun için bilgisayara ve internete ihtiyaç vardır. Arapça her kelimenin çeşitli anlamları, Kur'an'ın hem Arapça hem de her dilde açıklamalı mealleri, Kütüb-i Sitte hadislerinin Arapçaları ve her kelimesinin anlamları açıklamalı olarak internette bulunur. İnternete giren herkes bu bilgilere hemen ulaşabilmektedir. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam da internetteki bu bilgileri kullanarak Arapça, Farsça, İbranice gibi pek çok yabancı dildeki araştırmalarında hep bu konuların dil uzmanlarından ve geniş bir alim kadrosundan istifade edecek. Böylece Arapçanın en eski dil köküne kadar bilecektir. Ayrıca internette genetik, moleküler biyoloji, paleontoloji, biyokimya gibi tüm bilim dallarında ve her konuda tüm bilgiler de mevcuttur. Hiç kimsenin tamamını ezberden bilmesine imkan olmayan bu bilgiler Allah'ın bir lütfu olarak internette zaten hazır olarak insanların hizmetine sunulmuştur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da internet vesilesiyle bu bilgilerin tümüne sahip olacaktır. Tüm bunların sonucunda da Hazreti Mehdi Aleyhisselam eşsiz bir dünya bilgisine sahip olacak ve tüm bu bilgi birikimi sonunda da vicdani kanaatiyle doğruları tespit edecektir. Allah'ın ilhamıyla hareket edeceği için hata yapmayacak ve en mükemmel yorum ve içtihatları yapacaktır. Bunun sonucunda da en mükemmel alimin bile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sahip olmayacağı bu bilgi karşısında bilgisi eksik kalacaktır. Bu sebeple Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmiş geçmiş en yüksek müceddit ve müçtehit olma özelliğini taşıyacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrin tüm bilgi arşivini kullanmasının yanı sıra danışmayı ve istişareyi de çok iyi yapacaktır. Böylece en doğru bilgiyi vicdanıyla en isabetli şekilde değerlendirecektir ve vereceği kararlarında da masum olacaktır. Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri Peygamberimizin bu konuyu açıklayan bir hadisini şöyle aktarmıştır. Bu sebepledir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı vasfederken benim izimi takip edecek, hataya düşmeyecek demiştir. Bundan anlıyoruz ki o Hazreti Mehdi Aleyhisselam şeriat sahibi değil de şeriata uyandır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam yeni bir kitap getirmeyecek, Kur'an'a uyacaktır. Ve aynı zamanda günahtan da masumdur. Buradaki masumluğundan murat hükümdeki masumiyetidir. Çünkü gerçek manada ismet ancak peygamber için söz konusu olabilir. Oysa o Hazreti Mehdi Aleyhisselam peygamber değil velidir. Veliler günah işlemekten mahfuzdurlar, masum değildirler. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa yüz doksan. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bizden Ehli Beyt'tendir. Allah onu, Mehdi'yi bir gecede ıslah eder. Yani tevbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. Sünen-i İbn Mace, Kitabül Fiten tercümesi ve şerhi, cilt on, sayfa üç yüz kırk sekiz.
Ey Ehli Beyt! Mehdi aleyhisselam bizdendir. Aziz ve celil olan Allah onu, Hazreti Mehdi aleyhisselamı bir gecede ıslah ve irşad edecek, doğru yolu gösterecek. Ölüm, kıyamet, ahiret ve ahir zaman alametleri. İmam Şarani, sayfa dört yüz otuz yedi. Yazının önceki bölümlerinde detaylı olarak açıklandığı gibi Peygamberimizin bu hadisleriyle Allah katından Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bir gecede olağanüstü özellikler ve ilimler verileceği bildirilmiştir. Ancak hadislerde vurgulanan bir gecede ifadesi aynı zamanda da günümüzde internet teknolojisiyle hızlı bir şekilde ulaşılabilen her türlü bilgiye ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın internet vesilesiyle bir gecede bu bilgilere ulaşarak ilmini arttıracağına da işaret etmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam internet teknolojisini kullanarak radyo, televizyon ve görüntülü cep telefonları gibi yaygın iletişim araçlarıyla İslam ahlakının yayılmasına ve dünyanın farklı noktalarındaki insanların irşad olmasına, hidayet bulmasına vesile olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gece gündüz sürdürdüğü bu irşat görevi başka hadislerde de vurgulanır. Peygamberimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin özellikle gece yaptıkları faaliyetlere şu şekilde dikkat çekmiştir. Bedir Savaşı'ndaki askerler gibi üç yüz on üç kişinin kumandasını elinde tutarak etrafa meydan okuyacak. Çünkü bu üç yüz on üç kişi gece abid, çok ibadet eden kimse, gündüz kahraman niteliğini taşımaktadırlar. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci. Kıyamet Alametleri, sayfa yüz altmış dokuz. Aralarında kadınların da bulunduğu üç yüz on dört kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime galip gelirler. Onların kalpleri demir gibidir. Ve onlar gündüz arslan, gece de abittirler. Ne evvelkiler ne de sonrakiler fedakarlıkta onlara yetişemez. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi ile Ahir Zaman, sayfa elli yedi altmış sekiz. Bu hadislerin anlatımlarından Bediüzzaman'ın da belirttiği gibi gündüz uzun uğraşları olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin gece vakitlerinde interneti kullanarak her türlü fıkhi konuya ulaşabilecekleri ve insanları irşad edecekleri anlaşılır. Bu hadislerde geçen gece de abittirler ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin tebliğ faaliyetlerini yalnızca gündüz değil, internet, televizyon ve radyo gibi araçlarla gece de sürdüreceklerine dikkat çekilmiştir. Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Doğrusu gece neşesi, gece ibadeti insanın iç dünyasında uyandırdığı etki bakımından daha kuvvetli, okumak bakımından daha sağlamdır. Müzzemmil Suresi altı ayetiyle bildirildiği gibi Peygamberimiz nasıl geceleri faaliyet yapıyorsa Hazreti Mehdi Aleyhisselam da o şekilde gece vakitlerinde birçok ilmi konuyu aydınlatacak, insanları bilgilendirecektir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadisinde ahir zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin hizmetine verilecek olan bu internet teknolojisinin mükemmelliğine ve ezbere ihtiyaç duyulmayacağına yönelik işaretler yer almaktadır. Bu hadislerden bazıları şöyledir.
Onlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri bütün dünyayı dakikalar içerisinde kat etme gücüne sahiptirler. Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa üç yüz on sekiz. Mikya al Makarem, cilt bir, sayfa yüz kırk sekiz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri internet yoluyla dünyanın istedikleri her yeriyle birkaç dakika içerisinde iletişim kurabileceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam için kainat avucunun içi kadar açık olacak. Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa üç yüz yirmi sekiz. Hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin ahir zamandaki internet teknolojisinden faydalanacakları anlaşılmaktadır. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın oğlu Muhammed'in nakline göre İmam Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde her memlekete bir sefir gönderecek ve her bir sefire şöyle buyuracak. Senin ahdin elindedir. Anlamadığın bir durumla karşılaşır ve hüküm vermekte zorlanırsan eline bak ve elinde yazanı uygula. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybet-i Numani, sayfa üç yüz seksen bir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde yönetici konumunda olan kişiler haberleşmeyi ve bilmedikleri konuları araştırıp öğrenmeyi ellerindeki avuç içi bilgisayarlar ve bilgisayarlı cep telefonlarıyla internet üzerinden gerçekleştirirler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam alevli hidayet meşalesiyle alemde dolaşır ve salihler gibi yaşar. El Mehdi İl Mevud, cilt bir, sayfa iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki ve iki yüz altmış altı ve üç yüz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri televizyon, internet ve uydu yoluyla dünya çapında tebliğ yaparak insanların hidayetine vesile olacaklardır. İşler ehline Hazreti Mehdi'ye emanet edildiğinde Yüce Allah onun için dünyanın en alçak bölümünü yükseltecek. En yüksek yerleri de alçaltacak. Öyle ki tüm dünyayı avucunun içini gördüğü gibi görecek. İçinizden hanginizin avucunun içinde bir saç teli olsa onu göremez. Biharül Envar, cilt beş, sayfa üç yüz yirmi sekiz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde uydu görüntüleme, televizyon ve internet sistemleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a hizmet edecektir.